Ja, das nicht, ne?
Merhabalar, merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemizdeyiz yine. Bahçemizde bugün ben şey topluyorum, çiçek. Ne çiçeğiydi bu? Unuttum bak. <laughs> İsmini. <laughs> İsmini de unuttum. Kara hindiba çiçeği. Bundan ben reçel de yaptım.
Ja.
Bunun çayı da çok güzel oluyor. Bunları kurutup çayını yapacağım. Yani çok şifalı bir bitki. Yani internette her yerde de var, YouTube'da da var. Araştırabilirsiniz. Şifalı. Ben bunun çayını yapıyorum ve içiyorum ve topluyorum. Bahçemde de çokça açmış. Değil mi Yiğit?
Ja.
Toplayacağız şimdi yine. Bak Türkiye kuşağımı da taktım belime. Aynen. Bahçe çok güzel. Cennet gibi vallahi harika. Değil mi oğlum? Bahçe olmasa insan duramaz ya. Bahçesiz. Bunları toplayayım. Çiçekler açmış, meyveler çiçek açmış. Göster Tuba, git meyveler, çiçekler çek.
Ja, Papa.
Hindiba çiçeklerini de çek böyle alçaktan alçaktan.
Komm mal.
Anlat Tuba, anlat. Kiraz ağacı, şey ağacı.
Ich habe was gesehen.
Anne o sen anlatıyorsun, bana anlattırma ta.
Komm mal, komm mal, komm mal, komm mal. Du, guck mal, hier ist eine Riesenhummel. Hier ist eine Hummel.
Sor oğlana ne?
Die war gerade hier.
Türkçe de söyle Yiğit.
Und die ist weg. Die war gerade hier.
Sag mal Türkisch.
Die war gerade hier, oder? Ich habe eine Wespe. Ne, hier ist ein Marienkäfer.
Onun Türkçesi ne?
Cennet böceği.
Türkçesi ne?
Marienkäfer ist auf dem Wasser
Cennet böceği.
Cennet.
Ne cennet böceği de.
Aber er ist lieb. Guck mal, wie er auch klein aussieht. Siehst du ihn?
Gördüm, gel. Gidelim gel.
Wo ist der Marienkäfer? Marien.
Ne güzel açmışlar. Arılar da konuyor buna çok. Arılar da konuyor. Hepsini toplamayayım. Gene arılara da bırakayım. Yine açıyorum. Akşamdan sabah açıyor.
Onu toplayınca ne yapacaksın?
Çay yapacağım. Kurutacağım, kurutacağım. Kurutup çay yapacağım. Romatizmal ağrılara da çok iyi bu.
Der Marienkäfer.
Kiraz çiçekleri ama güzel açmış bugün anne.
Efendim?
Kiraz çiçekleri çok güzel açmış.
Evet. İnşallah Mayıs ayında don falan yağmaz, bir şey olmazlar yani. Güzel çiçekleri var.
Elma ağacı da açıyor ama. Bak.
Aa, baklalarım da bitmiş Tuğba.
Hani?
Evet, elma da açıyor. Ne oradan gelme, orada yol yok da buradan doğru gel.
Hı. Göster nerede?
Komm, ich hab dir was entdeckt.
Aa bak, baklalarım daha yeni bitti.
Ha.
Etwas Großes.
Görüyor musun bak.
Da ist eine.
Bak. Aa bak.
Hmm.
Bunlar maydanoz, maydanoz ektim idi.
These, These.
Efendim.
Da ist etwas da.
Tamam git bak. Koş.
Geçen seneki Eylül ayında ekmiştim ha bu maydanoz.
Das ist etwas Großes.
Eylül mü? Ekim mi oldu?
Wespe. Das ist eine Wespe.
Evet. Armudumuzda yine çiçek var Tuğba.
Ha, iyi o zaman bu sene inşallah güzel armut olur.
Ay inşallah bir şey olmaz ya. Vişneler inşallah yanmaz. Baksana şunda çiçeği mübarek, ne güzel.
Hepsi beyaz açıyor. Çok güzel renk.
Ha. Şunları çeksin ya bak, arı konmuş üstüne bak, çek onları, çek, ne güzel.
Nasıl olacak?
Nanelere bak, naneler dolu burada.
İyi.
Das ist mir das da. Diese zwei Tiere.
Bugün Mayıs'ın 1'i, 1 Mayıs.
Ja,
Bahar bayramı, işçi bayramı. Biz de güzel kırlarda bayram yapıyoruz değil mi?
Ha.
Allah'ım Allah'ım ferah selamete çıkarsın.
komm jetzt.
Bu virüsleri yollasın dünyanın üzerinde.
Gel, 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 gel.
Geldim yeğenim, ne oldu?
Hier ist etwas. Guck mal da unten. Schau.
Bakayım. Tamam.
Was ist das?
Arı bak. Şimdi büyüğünden.
Oh.
Ha, güzel değil mi?
Ja,
Bak bal arıyor.
Ball.
Bal. Çiçek balı yiyor.
Ja, ich kann schon beißen, wenn die so, aber die Spitze im Popo.
Bak.
Ne?
Bir şey yapmıyorsan gel.
Die kennen mich nicht, ne?
Ha.
Die Hunde kennen mich auch nicht, ne? Die Hunde kennen mich auch nicht, ne? Oh.
Oh. Ne oldu?
Das ist eine Biene.
Aa, ezilmiş, gel.
Das ist eine Biene.
Wespe.
Die Wespe ist tot.
Evet ezilmiş diyor ama gel.
Hı.
Die dürfen keine Wespen töten.
Aha biraz topladım.
Jemand hat die Wespe getötet.
Onları içeri sererim, içeride çabuk kuruyor.
Guck mal, alle, komm her, man hat die Wespe getötet auf dem Boden ist das.
Ne o?
Die Wespe. Die ist tot.
Sarılcı ölmüş de onu anlatıyor.
Schau mal am Boden. Guck mal, wo die ist. Wir haben noch eine Wespe, die ist groß ist.
Tuğba bak, geçen seneden bitmiş bak.
Hı. Hı, görüyorum.
Komm, komm, komm.
Bu otları temizlenecek içinin. Şeydi bu.
Oh.
Kantoron çiçeği. Kantoron. Ama bu mor açıyor. Mor kantoron.
Guck mal, da wollte einmal die töten.
Biz sarı kantoron diye almıştık bunu değil mi?
Schau mal, da wurde Homme getötet,
İnternetten sonra.
Ama sonra ısmarlamıştım.
Anne. Anne, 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 guck mal, da wird die Anne.
Ne oldu?
Guck mal, die tötet.
Ölmüş böcek.
Oğlum ölmüş onu bırak, elleme.
Gel bırak onu. Kalk yiğidim.
Die ist tot.
Ya.
Ne? Was ist das?
Ha bunları ekelediğim pancar tohumlarım da bitmiş bak. Tuğba ha bu da şey beyaz leylak çiçeği beyaz.
Yes,
Bak pancar fidellerimi bir şey delik delik olmuş, bir şey yemiş sanki.
Yemiştir.
Kız incir fidanı kurudu ya, diğerini değiştirdik de.
Anne, Kelebek, Kelebek.
Ha bak işte bu kelebek geliyor benim yanıma.
Anne, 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 Kelebek.
Ha öyle mi?
Evet evet. Bak ne güzel kelebek. Ay geldi bak yanımıza konuyordu asla, gördün mü?
Wow, guck mal, hier ist eine Riesen.
Büyük bir ne?
Ja.
Tuğba bak şunu da çeksene yakından.
Die ist so.
Bakayım.
Şimdi laleleri çek böyle bekle.
Lass ihn Ruhe, lass ihn Ruhe. Dann piekt sie sich voll.
Ya.
Du sollst ihn in Ruhe lassen. Die sammelt Honig.
Onlar bal topluyor oğlum çiçeklerin özünden.
Ja,
Şeye buraya ektiklerim bitmiş mi?
ja.
Marullar tek tek yeni çıkmış, görüyor musun? Soğanlar yeni çıkıyor.
Ha görüyorum. Yavaş yavaş büyüyorlar işte.
Evet. Şuraya şey bamya ektiydim. İnşallah çıkar Tuğba.
İnşallah. Yiğidim gel.
Elmalarım bak açıyor bak elmaları görüyor musun?
Ha gördüm.
Hier ist noch etwas tot.
Pembe pembe.
Hier ist noch etwas tot.
Yani çok.
Guck mal, da unten.
Gel balım.
Evet.
Da ist noch etwas tot. Da ist noch eine Wespe tot.
Ha. Böyle çok hızlı gidiyor Tuğba. Çok yavaş yavaş çek. Çok böyle hızlı hızlı geçiyor.
Oh, das ist ja magisch, wenn
Ne?
Şey film.
Tiere. What?
Çok çok gezdirdim böyle zırt böyle.
Yani. Yeri
Hızlı
Guck mal, hier ist noch
görüyorlarsa.
hızlı.
etwas tot.
Tamam biliyorum yiğidim. Das normal gel.
Ha bunlar da çok güzel açıyor bunlar.
Was hier unnormal echt, ne?
Ama ismini bilmiyorum bu çiçeğin ya. Mor açıyor. Biliyorsun ya, mor mor açıyor bunlar.
Alle Dinge sind tot, oder?
Papatyalara da çek böyle üstüne.
Ich brauche auch Latschen.
Aa biber.
Ich brauche auch Latschen.
Ya evdeydi, getirmedik telliğin, ayağın sıcaklaştı değil mi?
Ben bakacağım, ben bakacağım.
Baksana bu biber fidellerimi evde yetiştirdik. Biber evde dökmeye başladı. Havalar soğuk geçti, gelip dikemedik ki.
Ich will gucken, ich will gucken, ich will gucken, ich will gucken.
Onları hep şey yapmam lazım.
Ich will gucken.